Bir Eylül sabahı erkenden uyansam, seni arayıp hiç konuşmasam, kim bilir ne hallerdesindir. Saçların dolanmıştır yüzüne tel tel. Sesinde bir donukluk sevgilim. Telefonun bir ucunda sesini duysam ki henüz tekneler balıktan gelmeden, motor sesleri susup dereye çekilmeden küçük sandallar, palamut yüklü ağır ağır kum üstünden uyandırsam seni, sabah otobüsü gelmeden, köprü başında birikmeden insanlar, valizlerin fermuarındaki hasretler, sıkıca kapandığında, yüzlerin asıldığı bu Eylül sabahında, sesinde bir sıcaklık, kimsiniz? Alo, buyurun. Sevgilim, susarken ben, sen konuşsan, hafiften yanağına dokunsam, benim gibi saçlarını koklasam derin derin, gözlerini yarım açıp da bu Eylül sabahında, yağmurların yaprakları öptüğü gün, avuçlarımı sıkıca kapatırken, yoksun işte yine, yoksun sevgilim. Ben sussam, sen, alo, orada mısın desem, sevgilim, yoksun işte.